Mehmetçik sınır ötesinde de teröristlerin adım adım peşinde. Köşeye sıkışan terör örgütünün son çaresi geride mayın bırakarak kaçmak. Bunu yaparken de türlü yöntemlere başvuruyorlar.
Sözde her birini farklı ülkeler ve yapılar destekliyor ama dikkat ederseniz akıl aynı. Çünkü bu konular gerçekten çok ciddi bilgi deneyimi gerektiren, çok ciddi e, dikkat gerektiren hususlar ve bunların hep arka planında eski ordu mensubu askerler görüyorsunuz. Özellikle Amerika'yı kastediyorum.
Türk Silahlı Kuvvetleri ve Jandarmanın mayın avcıları Irak'ın kuzeyinde, Suriye ve Libya'da görev başında. Özel eğitimli birliklerin görevi hainler tarafından tuzaklanan bombaları etkisiz hale getirmek. Pençe Kaplan Harekatı son yılların en kapsamlı operasyonu. Hafter'in de P K K'ya ait terör inleri tek tek temizleniyor. Bölgede yüz altmıştan fazla el yapımı patlayıcı imha edildi. Askerlerin geçiş güzergahında bulunan düzeneklerse dikkat çekici.
Kabloyla geliyor. Direkt aküye, yani ateşleme yuvasına geliyor. Akabinde hemen dibinde zaten bir uzaktan komutalı düzenek var.
Eli kanlı terör örgütü benzer yönteme Suriye'de de başvurdu.
Suriye'de Zeytin Dalı ve Barış Pınarı bölgesinde teröristlerin aklı hayale gelmeyecek yöntemlerle sivil yerleşimlere tuzakladığı el yapımı patlayıcılar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin göz bebeği olan METE timleri tarafından tek tek bulunuyor ve binlerce sivilin can kaybının önüne geçiliyor.
Bölgede devam eden arama tarama faaliyetlerinde çelik bilye ile güçlendirilmiş patlayıcı da imha edildi.
Bu tür yapıların bu saldırılarda gözünde hiçbir değer yargısı yok. Ve e, ihanetin ve e, insanlığın en dip yaptığı noktaları konuşuyoruz.
Bu görüntülerse Libya'dan. Darbeci Hafter ve milisleri çekilirken sivil yerleşim yerlerine çok sayıda patlayıcı tuzakladı. Tıpkı bu iş yerine bıraktıkları el yapımı patlayıcı gibi. Özel eğitimli birlikler terör kalıntılarını yok ederek bölgeyi güvenli hale getirmeye devam ediyor.